Herkese selamlar, herkese merhabalar. KPSS'de kaç nete kaç puan geleceği sorusu birçok faktöre göre değişiklik gösterirken bunların başında standart sapma, soruların zorluğu veya kolaylığı, sınava girenlerin genel başarı durumu, 0,5 net yani yarım net kuralı gibi etkenlerden dolayı ortalama olarak hesaplanıyor. Bu puanlar %100 olarak doğruluk payı vermiyor. Ayrıca KPSS türüne göre net ve puan hesaplamaları farklılık gösteriyor. Bu videoda KPSS lisans, ön lisans ve lise net puan hesaplamasını paylaşmaya çalışacağım. En başta ortaöğretim lise yani P94 puanı 48 nete 70 puan, 58 nete 80 puan, 73 nete 85 puan, 85 nete ise 90 puan gelebilmekte. KPSS ortaöğretim lise düzeyinde sınava giren adayların 70 puan alabilmeleri için ortalama olarak 48 net yapmaları gerekmektedir. KPSS ön lisans yani P93 puanı 35 nete 70 puan, 58 nete 80 puan, 70 nete 85 puan, 82 nete ise 90 puan. KPSS ön lisans düzeyinde sınava giren adayların 70 puan alabilmeleri için ortalama olarak 35 net yapmaları gerekmektedir. Ve en son olarak KPSS lisans P3 puanı 55 nete 70 puan, 62 nete 75 puan, 72 nete ise 80 puan, 84 nete 85 puan, 91 nete 90 puan. KPSS lisans sınavına giren adayların 70 alabilmeleri için ortalama olarak 55 net yapmaları gerekmektedir. Videonun başında söylediğim gibi verdiğim net sayıları %100 puan hesaplamalarıyla örtüşmeyebilir ama genel itibariyle bu şekildedir. Sağlıcakla kalın.